Selamünaleyküm. Daha önceki postlarımda Amin Alayı, Bedi Besmele ile ilgili birçok şey yayınladım. Bunun üzerine hocam siz ne yapacaksınız, fikirleriniz nelerdir? Bunun üzerine bu kısa videoyu çekmek istiyorum. Tabii ki inşallah videoda uzamaz. Konu çünkü önemli bir konu. Sizlerin de tecrübeleri, fikirleri varsa lütfen yorum olarak yazınız ki başka arkadaşlarımız da faydalanabilsin. Şimdi Amin Alayı, Bedi Besmele ikisi aynı şeyler arkadaşlar aslında. Halk arasında öyle de tabir edilmiş, bu şekilde de tabir edilmiş. Bizler neler yapacağız? İnşallah kursumuzun yetişebilirsek 3. ya da 4. günü bunu yapmayı planlıyoruz. Veli işbirliğiyle buna bir hazırlık yapacağız. Yani velilerimizle öncesinden bu törenin ne olduğunu, niçin yapıldığını anlatacağız. Bunun için ben bir PDF yaptım, web siteme yükledim. Orada hem Amin Alayı'nın afişleri var, süsleyebileceğiniz afişler var. Hem de bunun ne olduğuna dair bir iki sayfalık yazı var. Bunu velilerinize gönderebilirsiniz. Çünkü birçok kişi bunu bilmiyor arkadaşlar. Sonrasında sınıfımızı süsleyeceğiz. Ben balonlarla süsleyeceğim inşallah. Çünkü bizim bir balon şişirme makinemiz var. Geçen sene aldık. Bundan dolayı balonlarla şişirmek ve süslemek çok hızlı ve kolay oluyor. Sonra afişimizi de asacağız inşallah. Hani Amin Alayı diye. Sınıfımız bu şekilde. Çocuklarımız sınıfta olacak. Tabii ki güzel giyinmiş olacaklar. Velilerimiz kapımızın önünde bekleyecek. Bizim camiyle kursumuz çok yan yana, yakın bir mesafesi var. Bundan dolayı salavatlar eşliğinde velilerimiz çocukları karşılayacak. Çocukları çıkaracağız. Salavatlar eşliğinde camiye doğru götüreceğiz. Götürürken de aklıma şöyle bir şey geldi. Yapay gül yaprakları var. Onlarla üzerlerine gül saçabiliriz. Bence çok hoş olur. Hoşlarına gider. Oradan camiye. Camide tabii ki de imamımızla daha önceden bir işbirliği yapıp oradaki hani camideki dua kısmını imamımıza bırakmak istiyorum. Çocuklarımızı tabii ki yan yana oturtacağız camide ve Osmanlı'da temsilen her çocuk tek tek tabii ki bu Bedi Besmele'yi yaptırılırmış ilk temsili dersi. Fakat biz hani kalabalık olduğumuz için hepsini aynı anda. Genelde neler yaptırılırmış Osmanlı'da? Rabbi Yesir duası okutturulurmuş çocuklara. Euzu Besmele söyletilirmiş, tekrar ettirilirmiş. Yani şöyle çocuğum oku diye değil de hoca söylüyor, çocuk söylüyor, hoca söylüyor, çocuk söylüyor şeklinde. Hoca talim ediyor yani. Ve daha sonra hani çocuğa önceden ezberletmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü o çocuğun ilk dersi, yani ne ara öğrendi bu çocuk? Tabii ki öğrenebilir de yani amaç zaten o ilk talimi vermek, yani hocadan o bilgiyi aktarmak. Bu bana öğretiyor, bu benim hocam demesini çocuğun da biraz idrak etmesini sağlamak. Ve temsilen de Elif, B, T, S, Cim diye ilk harflerde söyletilebilir. Sonrasında benim aklıma şöyle geldi. Bu ders bittikten sonra bu temsili ders, çocuklar ailelerinin ellerini öper. Çünkü çoğunun anne babası gelecektir. Ellerini öperler ve sonrasında ailelerle birlikte çocuklara hep birlikte dua edilir ve amin denir. Zaten amin alayının da amacı bu.
Sonrasında camiye de şöyle dedim, acaba ufak balonlar, balon hediyeleri koysak mı? Çok mu kargaşaya sebep olur? Çok bilemiyorum ama hani böyle camiye de biraz böyle balonlar süslesek, çocukların eline balon hediyesi versek gibi geldi. Sonra tekrar kursumuza geleceğiz. Panomuzda hatıra fotoğrafı çekileceğiz. Ve o gün bu şekilde bitmiş olacak. İlk olarak aklımıza hani biraz yiyecek ikramı da vermek geldi ama biraz tabii ki hani bizim sınıfımız çok büyük değil. Biraz kargaşaya sebep olacağı için hani belki de yiyecek hiç koymayız. Belki hani sınıflarınız müsaitse çocuklara bir ev yapımı pasta, yiyecek, poğaça, dolma falan öyle şeyler de ikram edilebilir çocuklara. Veya da hani onun yerine de ben velilerimden çocuklara küçük hediyeler getirmesini isteyeceğim arzu edenlerden. Bunlar böyle bir kalem olur, bir balon olur, işte böyle ufak ufak şeyler yani oyuncaklar veya ufak yiyecekler. O velilerin de çocuklara dağıtmasını isteyeceğim. Aslında Osmanlı'da şöyle bir şey yapılırmış. Her çocuğun bir cüz kesesi olurmuş. Şöyle hani eski Kur'an şeyleri var ya, çantaları, eski dediğim hala var. Hani böyle yatay takılan. Tabii bu keseler o kadar süslü olurmuş ki hani nasıl günümüzde çocuk kızların çeyizleri hazırlanıyor, bohçası, havlusuna çok önem veriliyor. Aslında o Osmanlı'da o cüz kesesi de çok önemliymiş. İpek kumaştan, işte sarı sarı iplerden işlenirmiş ve çocuklar bunu hani hatıralarında anlatıyorlar yazılarda. Çok hani özel bir çantaydı diye. İçinde elifba cüzü olurmuş. Ve işte o ilk derste o elifba cüzünden hocası dersini gösterirmiş aslında. Ben buradan bu fikri de işletmelere duyurmak istiyorum. Yani bazı böyle dini ürünler üreten işletmelerimiz var. Hani lütfen şey yapsınlar, böyle bu tarz keseler üretsinler. Biz de seneye belki hani ürün çıkarsa çocuklarımıza alırız, boyunlarına takarız. Çok da hoş olur bence, ilk ders için cüzlarını almış olurlar ve hani neyi öğreneceklerini idrak ederler. Ben bu kitabı öğreneceğim diye bence çok büyük bir motivasyon kaynağı olur diye düşünüyorum. Çünkü hani çocuğun eline versek cüzü, eline versek çok olmuyor arkadaşlar. Çocuk onu oraya buraya her yere bırakabiliyor. <laughs> Yani yere koyup üstünde koşabiliyor. O yüzden hani çantası olması gerekiyor çocuğun. Bu şekilde yani benim aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey gelirse eklerim ama sizlerin de fikirleri varsa lütfen hani belirtiniz ki hani birbirimize paylaşırsak daha güzel şeyler ortaya çıkar. İnşallah güzel güzel yaparsanız fotoğraflarınızı da bekliyorum. Ben de yayınlarım. Sizler de atarsanız böyle bir hikayemizde onları da yayınlarız. Bu şekilde hayırlı günler dilerim.